Öncelikle koçluk almaya uygun mu değil mi ona bakıyorum. Çünkü e, kimya görüşmesi diyoruz biz buna. Bir on beş yirmi dakikalık bir görüşme. Yani burada sen de e, bakabilirsin, e, test edebilirsin. İyi bir koç muyum, değil miyim? E, sana e, iyi bir yol arkadaş yapabilecek miyim? Ben de aynı şekilde danışanımın e, vereceğim hizmeti e, tam anlamıyla alabilecek mi? Yani e, danışmanlık, mentörlük ve psikologluktan farklı olduğu için bu koçluk. Acaba gerçekten bir koç arayışında mı? Ve e, alacağı hizmet, e, gündem maddesi, konu koçluğa uygun mu? Ona bakıyorum. E, hem kişinin karakteri, yapısı, bir psikolojik sorunu var mı? Birçok kişi çünkü bazen de bir psikolog arıyor olabilir. E, bir travması olabilir, iyileşmek istediği bir konu olabilir, yani geçmişte yaşadığı bir şey olabilir ama koçlar onunla uğraşmıyor, geçmişle ilgilenmiyoruz biz. Onun yerine bugünden e, alıp hani geleceğe taşımak olduğu için bizim görevimiz. Buna uygun mu? Gerçekten ulaşmak istediği hedeflerine e, ulaşmak istiyor mu? İstemesi de çok önemli. Bazı, bazen hani değişmek istiyorum diyor ama bu sözde oluyor, dilde oluyor. Gerçekten istiyor mu? Ve e, bu yapıya da uygun mu? Ona bakıyorum. Öncelikle işte bin dokuz yüz yetmiş yedi İstanbul doğumluyum. dokuz Eylül Üniversitesi İşletme Fakültesi Turizm İşletmeciliği mezunuyum. E, İhracat, ithalat departmanlarında çalıştım. Biraz, e, öncesinde birazcık turizmle ilgilendim. E, sonra bir beş yıllık e, çalışma hayatımdan sonra çocuklarım doğduktan sonra bir ara verdim. E, yedi sekiz yıllık aradan sonra kendi işletmemiz olan e, bir pastane, kafenin başında bir işletme müdürlüğü yaptım. Daha sonra bir sağlık problemi yaşadım. Ondan sonra zaten herkesin hayatında bir kırılım noktası olur. Hani bir farklı bakış açısı kazandırdığı bir e, travması olabilir. E, yani illa bir kayıp, bir yokluk olmak zorunda. Bir dıştan başka bir insanın yaşadığı şey bile insanları etkiler. E, benim de kendi sağlık problemim burada bir kırılım yarattı ve ben orada durdum ve sordum nasıl bir insan olmak istiyorum. Yani şu an senin sorduğun soruyu ben işte iki bin on dört senesinde kendime sordum hastalık teşhisiyle beraber. Ee, gerçekten bu hayatta ne yapmak istiyorum, nasıl bir Funda olmak istiyorum, nasıl bir insan olmak istiyorum, nasıl bir anne olmak istiyorum, nasıl bir eş olmak istiyorum. Bunları kendime sorup kendimi ona göre şekillendirmek istedim. Şu an nasıl tarif, nasıl bir insan olduğumu tarif etmemi istedin diye anlıyorum. Şu an gerçekten kendi isteklerim, kendi yaşam becerilerimi geliştirmek adına yaptığım adımlarımla, Yani bunun dışında insanlara rol model olmakla, yardım etmekle, e, neler yapabileceğimi katkı, bir bütüne katkı sunmakla ilgili e, farkındalıklarımla yaşamaya çalışan bir Funda'yım. Ee, onun sonrasında hastalık tedavi sürecim bittikten sonra e, bir şeyler yapmak istedim ve profesyonel koçluk e, eğitimleri aldım. E, o da benim Denizli İş Kadınları Birliği'ne üye olmamla başladı aslına bakarsanız. DİKAB'ın e, burada benim hayatıma yön verdiği bir yerdir, andır orası. Ee, Başkanımız Nilgün Ök e, üye olmam için beni aradığında ben de o dönemde gerçekten ne yapacağım tam karar veremeyen, hani bir şekilde hani hayatın içine dahil olmak isteyen, bu geçmiş üç dört senedeki o hastalık sürecini unutmak isteyen bir Funda vardı. Benim için çok güzel bir değişiklik oldu. Orada bir adaptasyon sürecim oldu hayata tekrar yeniden ee, ve hiç aklımda olmayan bir e, yöne de kaydım. Hani siyaset, hayatımda ilk defa bir siyasi parti oldu hayatımda. İşte başkanımız milletvekili adaylığı oldu, onun seçim çalışmalarında birlikte yer aldım. House of Women Koçluk ve Mentörlük platformundan eğitimleri almaya başladım. İzmir'deydi. Her sabah beşte kalkıyordum, aracıma biniyordum. dokuzdaki derse yetişiyordum çünkü kafaya koymuştum hani bir şeyler yapmak için. E, aracıma biniyordum. O gün orada geçirip eğitimlerimi alıp bir gece konaklayıp ertesi gündeki iki günlük eğitimleri tamamlayıp tekrar evime dönüyordum. E, ondan sonra böyle bir koçluk eğitimi bittikten sonra takım koçluğu eğitimlerimi aldım. Gene I C F onaylı bunlar hani dediğim gibi. E, takım koçluğu olduktan sonra kendi ofisimi açmaya karar verdim. E, ofisimi açtım. Aslında Denizli'de çok fazla koçluk bilinmiyor. Yani yaşam koçluğu adı altında birçok e, insanlar var ama benim verdiğim profesyonel koçluk hizmetinde hani hem yönetici koçluğu, hem takım koçluğu, hem e, girişimci mentörlüğü İstanbul'dan da o eğitimlerimi aldıktan sonra böyle bir ofisimi açtım. E, ve insanlara koçluğu tanıtmak, koçluk nedir, koç nedir, ne yapar, neden bir koçla çalışmalı? E, F D Gelişim Akademisi olarak bu sosyal medyada bunları da bol bol paylaşarak e, atölyeler düzenleyerek, kişisel gelişim atölyeleri, insanlarla çalışmaya başladım. İşte on tane meme kanseri geçiren kadın bir araya geldik ve On Amazon isimli bir kitap oluşturduk, yazdık. sekiz kadından birine konan bir hastalık aslında bu meme kanseri ama genelde insanlar korkuyor. Yani bana olmaz diyor, bana, başkasına olur benim başıma gelmez diyor. Aslında veya kırk yaşından sonra giderim kontrol nasıl olursa olsun. Bizim kitabımızda mesela yirmi iki yaşında teşhis alan arkadaşımız var. Veya ben en büyüklerinden biriydim bu kitapta. otuz yedi yaşında bu teşhis almama rağmen. İki, benden bir büyük Leyla ablamız vardı işte. O da sanırım elli küsürlerde teşhis aldı ama bizden hepsi küçüktü. Yani yirmi iki ile otuz beş yaş arasıydı diğer arkadaşlar. Hatta maalesef iki tanesinde bu kanser teşhisinden geç olmasından dolayı e, kitap yazıldıktan sonra ikisini maalesef aramızdan ayrıldı, kaybettik. E, o yüzden insanlara e, bunun farkındalığını yaratmak adına ve e, bir şekilde ne yapabilirim, hani bunları insanlara nasıl duyurabilirim düşündük, kitabımızı yazdık, işte seminerlere gittik. Sen onlara umut oluyorsun. Yani ben bu hastalığı yenebilirim. Yani burada da hani senin sorununa da bu cevap vereyim, umut olmak. Hani benim kelimem e, insanlara umut vermek, umut olmak.
Bence tamam olmak, e, yani tekamül sürecinde olduğumuz için yani insanlar her zaman gelişim sürecinde, yani o çok zor, yani ben tamamım demedim, diyemedim ama hani e, koç olarak kendimi e, ispat ettiğim, kendimi e, yani yeterli bulduğum anlar, olaylar oluyor. Çünkü e, bu koçluk hizmetini verdikten sonra geri dönüşlerini alıyorsun bir şekilde. Hani nasıl geçti seansımız, buradan ne ilerliyorsun hani diye sorduğum zaman hani e, o bir saatin insanın hayatında ne kadar fark yarattığını görmek, gözlemlemek. Aa, gerçekten e, o güçlü sorularla o farkındalığı yarattığın zaman e, karşındaki bireyin değişim için bir adımlar atacağını hissetmek bana e, mutluluk veriyor. En başarılı olduğumu hissettiğim anda gene e, sanırım bu ödül e, aldığımız e, Pembe Şehir Projesi diyebilirim. E, iki bin on sekiz senesinde On Amazon kitap yazarlarından beş yazar bir araya gelerek DİKAB İşbirliği, İl Sağlık Müdürlüğü İşbirliği ile bir proje yaptık ve e, yani K T M olan başvuru sayısında Türkiye birinciliği elde ettik. Koçluk camiasında birçok koç arkadaşım çok çok değerli. E, hepsinin yani tek tek adını belki veremem ama örnek aldığım e, sanırım bizim House of Human'dan Umut Ahmet Tarakçı, e, Murat Avcı e, hocalarımı söyleyebilirim. Yani koçluk anlamında çok değerli bilgiler aldım. Meltem Uluyavuz, takım koçluğu eğitimi aldığım. E, onlar gerçekten e, çok güzel şeyler kattı. Baktığım zaman genelde arkadaşlarımdan hani böyle bir geri bildirim alıyorum. İşte enerjini çok seviyoruz. İşte e, yani hem işinde hem evde böyle e, dengeyi kurup işte yani kimse dört dörtlük değil, kimse mükemmel değil ama onlara böyle bu işinde başarı, hem işte böyle bir sağlık sorunu atlatıp hayata küsmemek. Mesela o da çok önemli. Ve hani hayata tutunmaya, tutunmak ve bunu e, yani keyif alarak, zevk alarak yapmaya çalışmak. Her gün mesela düzenli spor yapıyorum. Her gün düzenli yapmaya çalışıyorum. Yani sıcak olsun, soğuk olsun, işte hava ve mutlaka bir şeyler etkileyecek çünkü seni oradan e, şey yapacak, engelleyecek veya men edecek o e, durumda. Ama mesela bir şey kafaya koyduğun zaman onu kararlılıkla sürdürebilmek, o kısımda da hani sürekli olarak insanlardan güzel geri bildirimler alıyorum. Yani tabii ki o hastalık sürecinde e, zorlandığım anlar oldu. Hani ağlama krizleri gibi <laughs> sonlanan <laughs> yani mutlaka oluyor yani. Orada bir şey bırakmak iste, istedim mi? Yok, hayata tutunmak istedim yani, bırakmak istemedim. Yani çocuklarım var çünkü çocuklarım için yani hani zaten mücadele ediyorsun. Ee, onlar da zaten sana şey veriyor, hani umut veriyor, şey veriyor. Yani onlar, hasta unutuyorsun. Onlar zaten hayatını bir şekilde meşgul ediyor. Onlar için hayatta, ayakta kalmaya çalışıyorsun. Başarı nedir?
Ee, yani kimine göre tabii ki maddi olarak bir başarı, maddi olarak çok paraya, maddiyata, işte zenginliğe sahip olmak bir başarıyken kimine göre, şimdi mesela dün Elon Musk'a okudum. Ee, dünyanın işte üçüncü zengini işte otuz sekiz metrekare bir prefabrik eve taşımış. Bütün malı mülkü satmış. Ay dedim süper, Nirvana'ya. <laughs> Yani tabii ki öyle olamıyoruz. Hani tamam idealimizde belki o hani e, minimalist yaşam ama e, yani başarı tabii ki bir maddiyat, bir insan, başka insana muhtaç olmamak da bir başarı belki de. Hani e, sahip olduklarımızın farkında olmak. Yani insanlar çünkü e, rutinde olan şeyleri nasıl olsa oluyor. Otomatik pilotta yaşadığımız için yani nasıl olsa ben her zaman elimi attığım zaman o suyu içebilirim. Ama temiz bir bardak suya ulaşmak bile aslında büyük bir başarı yani dünyanın e, geri kalan kısımlarını düşündüğümüz zaman. Kendi ayakları üzerine durabilen, e, kendi işine sahip güçlü kadınları ifade ediyor benim için ve Denizli'deki insanlar için. Ee, ve aramızda olmak isteyen birçok arkadaşımız var. Yeni katılan üyelerin, üye çalışmalarımız da devam ediyor. Onları da aramıza geldikleri için çok mutluyuz. Ee, bence rol model olan kadınların topluluğu. Yani e, hem işinde başarılı, hem anne, hem eş, hem yani bu sosyal olarak hayatın içinde e, güçlü figürler.